Çelik ile Çelen Dalyan'da. Çelik gözlerini araladığında rüzgar pencerenin tül perdesini uçuruyordu. Oda yumuşak sabah ışığıyla doluydu. "Bugün rüzgar farklı esiyor," dedi kendi kendine. Yan odadan kahkahalar duydu. Çelen sabah hazırlığını çoktan bitirerek Çelik'in yanına geldi. "Bugün Dalyan'a gidiyoruz," dedi heyecanla. Çelik yatağından fırladı. "Deniz kokusunu şimdiden aldım." Arabada ilerlerken Çelik haritaya bakıyor, Çelen elindeki deftere Dalyan'da neler görmek istediklerini çiziyordu. "Ben bir balıkçı teknesi görmek istiyorum," dedi Çelik. "Ben de eski taş evleri, belki gizli bir geçit bile vardır," dedi Çelen göz kırparak. Annesi arabanın dikiz aynasından onları izledi. "Dalyan'da rüzgar sadece esmekle kalmaz, hikayeler taşır kulağınıza," dedi. Dalyan'a geldiklerinde ilk işleri ayakkabılarını yat limanına koymak oldu. Deniz hafif dalgalıydı, gökyüzü tertemizdi. Teknelerin ipleri dalgalarda hafifçe salınıyor, martılar sahile inip kalkıyordu. "Burası bir deniz şiiri gibi," dedi Çelen. Çelik cebinden büyütecini çıkardı ve "Biz bu şiirin dedektifleriyiz," dedi. Sahildeki yaşlı bir zeytin ağacının gölgesine oturdular. Çelen defterine Dalyan'daki ilk izlenimlerini yazdı, Çelik dürbünüyle uzaklardaki Sakız Adası'nı aradı. "Deniz bir ayna gibi," dedi Çelen. Çelik gülümsedi. "Acaba o aynanın arkasında neler saklı?" dedi. O sırada yanlarına yaşlı, sevecen bir balıkçı yaklaştı. "Merhaba çocuklar, Dalyan'a ilk gelişiniz mi? Elimizde büyüteç ve defter var, biz kaşifiz," dedi Çelik. Hasan amca güldü. Onlara sabah tuttuğu balıkları gösterdi. "Deniz sabırlı olanlara dost olur," dedi. "Rüzgar size hikaye fısıldıyorsa onu dinlemeyi unutmayın." Ve sonra elindeki deniz kabuğunu Çelen'e uzattı. "Bak, bu kabuk Dalyan'ın şarkısını saklıyor içinde," dedi. Kumda yarışlar başladı. Çelik ve Çelen bir çizgi çizip rüzgarla yarış oyunu oynadılar. Sonra kumdan küçük bir deniz feneri yaptılar. Çelen fenerin üstüne minik bir bayrak koydu. "Burası bizim deniz kalesi," dedi. Çelik de çevresine "Çelik ile Çelen rüzgarın çocukları buradaydı" yazdı. Uzakta dalgaların sesiyle birlikte bir uçurtma havalandı. Gökyüzüne asılı gibi duran o uçurtma bir şeyleri hatırlatıyordu. Akşam serinliğinde anneleri eski bir hikaye anlattı. Bu köyde bir zamanlar Nezir amca yaşardı. Çocukken geçirdiği bir hastalık yüzünden duyamaz ve konuşamaz olmuş. Ama elleriyle harikalar yaratırdı. Tenekelerden tekne yaptı. Sakız Adası'ndan gelen güzel bir kıza aşık oldu. Onu görmek için yaptığı tekneyle denizi geçti.
Yanlış anlaşılınca tutuklandı ama sonra serbest bırakıldı. Pes etmedi. Kocaman bir uçurtma yaptı. Rüzgarı yelken gibi kullanarak defalarca adaya gidip geldi. Ve sonra köyün ortasında otuz metre yüksekliğinde taş bir kule inşa etti. Geceleri kimse görmeden çalıştı. O kulenin tepesine çıkar, uzaktaki adaya bakardı. Hiç konuşamadı. Çelen gözlerini büyüttü. Peki neden kule yapmış? Kimse bilmiyor. Ama herkes onun kulenin tepesinden adaya baktığını söylüyor. Belki bir gün yeniden görebilmek umuduyla. Ama herkes onun nasıl sevdiğini anlardı. Çelik sessizce sordu, kule hala duruyor mu? Annesi gülümsedi. Hala ayakta, hala rüzgarla konuşuyor, dedi. Güneş yavaşça denize doğru inerken gökyüzü turuncu ve pembe renklere büründü. Çelik ile Çelen kumsalda yan yana oturup günün sonunda dinlendiler. Çelen minik defterini açtı, kalemini eline aldı ve yazdı. Küçücük bir tekne, içinde kocaman bir sevgi varsa çok uzaklara gidebilir mi? Çelik de kağıdına bir resim çizdi. Uçurtma uçuran bir çocuk, yüksek bir kule ve masmavi gökyüzü. Eve dönerken Çelen gözlerini kapatıp fısıldadı. Bir gün biz de bir şey yapalım, insanlar görünce mutlu olsun. Çelik gülümsedi ve başını salladı. İlk önce kalbimizde başlar, sonra rüzgarla herkese göndeririz, herkesin yüreğine dokunur. Bir sonraki masalımız Ovacık'ta geçiyor sevgili çocuklar. Takip etmenizi rica ediyoruz. Hoşça kalın.